Yılmaz'la Bizim Memleket programı Batmantaş köyümüzde devam ediyor. Şimdi her programda söylüyorum, burada da yine hamur kokuları aldım ama içeride annelerimiz neler yapıyor? Ben çok merak ediyorum. Eminim siz de merak ediyorsunuz. Hadi bakalım hep beraber bir içeriye dalalım. Annem kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir tanıyalım öncelikle isim.
Züleyha Uçak.
Batmantaş.
Batmantaş köyü geliniyim, evet.
Ha, gelinisiniz. Nereden geldiniz?
İhsaniye diye Tokat'ın bir Çerkez köyünden buraya geldim.
Buraya geldiniz.
Evet.
Kaç yıl oldu annem?
40 yıl oldu bu yıl. 40 sene oldu, evet.
40 yıl oldu. Şimdi Tokat'ımızın her tarafında böyle güzel hamur işleri yapılıyor ama bu biraz daha değişik açıkçası. Ben ilk defa göreceğim, merak ediyorum. Ne yapıyorsunuz annem burada?
Bizim Çerkezlere ait velibak diyoruz. Bir kısım pishalive diyor veyahut da halive diyorlar, patatesli. Patatesi haşlıyoruz, tuz eziyoruz sonra.
Şimdi tarifini almadan önce ilginç bir isim, güzel bir isim. Veli Bak. Veli Bak. Neden Veli Bak? Neden Veli Bak annem?
Bilmiyorum, öyle isim koymuşlar. Her Çerkezlerde köyünküler farklı farklı oluyor dediğim gibi. Kimi halive diyor, kimi velibak diyor. Öyle isimler koyuyorlar. Yapıyoruz biz. Genelde Çerkezlerin hep hamur işidir. Fazla sebze şey yapmazlar.
Öyle mi? Genelde hep hamur işi tüketiriz diyorsunuz.
Evet. Çeşit çeşit hep öyledir.
Afiyet olsun. Annem sen bilir misin neden Veli Bak denildiğini?
Vallahi ben Çerkez geliniyim yani. Bende de Çerkezlik yok. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Yani bunlar daha iyi biliyor.
Yani annem diyor ki ben yerim diyor. Ben yerim. Yani ismi ne olursa olsun. Ben yerim.
Bizler patatesli derdi benim annemin tarafı. Ama bunlar velibah diyorlar.
Yok. Peki o patatesliyle bu Veli Bak arasında fark var mı sizce?
Yok, aynı böyle yapardı. Annem de öyle yapardı. Aynı böyle yapardı annem de.
Efendim Batmantaş köyünde velibak yapılıyor burada. Şu an sizlerin de görmüş olduğunuz gibi. Evet, kısaca annemde bir de tarifini alalım. Bu velibak nasıl meydana geliyor?
Tuzla, sütle, süt de koyuyoruz bazen, çok az süt. Hamur mayası da atıyoruz. Yoğuruyorsun suyla beraber. Daha sonra onları yumak alıyoruz. Patatesi haşlayıp eziyoruz tuzla. Yuvarlak yapıp hamurun içine koyup tekrar yuvarlak bir şekilde açıyoruz.
Ha, bu hamur mu patates mi?
Şu şekilde. Evet, bu patates.
Bu patates.
Hamuru da aç, göster oradan. Şey Nilgün.
Şimdi patates benim ilgimi çekti.
Evet.
Bu şekil olması gerekiyor mu? Neden bu şekil yapılıyor patates?
Daha kolay içine yerleştirmek için. Hiçbir türlü olmayacak, ezilecek. Şu şekil koyuyoruz, göstersin. Tereyağsız pek yenmiyor.
Yenmiyor. Tereyağsız yenmez efendim. Eğer yapmak isteyen izleyicilerimiz varsa mutlaka tereyağı kullanıyoruz. Çünkü kızardıktan sonra üzerine tereyağı alıyoruz.
Evet, eski yaşlılarımız daha böyle çok yağlı pekmezle falan yerdiler, balla.
Sonra annem
Bizler
ağız tadına göre değişiyor tabii burada. Yani pekmezde.
şimdiki nesil salatayla, turşuyla o şekil tüketiyorlar. Öyle oluyor.
Yani yeri zamanı yok. Tarla olsun, bağ bahçe olsun, ev olsun. Her zaman biz hamur işi tüketiyoruz diyor annem. Yani Batmantaş köyünde efendim Velibak inşallah birazdan biz de
Tadına bakacaksınız.
işte onu bekliyorum ben.
Afiyet olsun. İnşallah beğenirsiniz.
Annem ya, annem onu
Daha sonra da farklı yemeklerimiz de var. Onlar da inşallah. Hep Çerkezlerin işi patates hamurdur genelde.
öyle mi?
Ettir.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Kıyma göreceksiniz inşallah.
Gözleme de olacak. İnşallah gözlemeyi de alacağız. Ama benim duymak istediğim kelimeyi ben duydum. Çok mutlu oldum. Yiyeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle yiyeceğiz. Peki kolay gelsin diyorum size. Bu pişmiş hali. Meydana gelmiş hali değil mi? Siz burada annem kızarmış hamuru yağlıyoruz. Şimdi çekiniyorum böyle, alayım almayayım, alabilir miyim? Alabilir miyim? Tadına bakalım.
Kusura bakma, teklif etmedik ama.
Yok estağfurullah annem.
Vallahi bunu yiyip de beğenmeyen yok yani. Çevremizde herkese yediriyoruz.
İnşallah beğenirsiniz.
Tamam.
Çok özür diliyorum sevgili izleyiciler. Ama gerçekten çok ayrı bir lezzet. Bana öyle geldi. Yani hani sanmayın ki patatesi yapıyorlar, değil abi. İnanın lezzeti öyle değil. Çok farklı bir lezzet. Annelerimizin ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel. İnşallah devamını getireceğiz biz.